Arkadaşlar şimdi bu ahşaplardan Güney bize yıkılan daire yapacak. Bakalım nasıl olacak. Belinda da burada diğerini yapıyor arkadaşlar. Bakalım nasıl kazanacağız. Güney zor oluyor mu? Güney, Belinda yıksın mı onu?
Tamam.
Tamam, Belinda yapacak o zaman. Belinda, ooo çok güzel olmuş. Aa, Belinda inşaatını geri yıktı arkadaşlar. Belinda kolonunu geri yıktı ya. Şimdi Güney bize dev ahşaplarla dev yuvarlak yapıyor arkadaşlar. Onu yıkacağız. Hep birlikte yıkacağız. Çok güzel oluyor ya. Aa, çok merak ediyorum. Belinda sen de merak ediyor musun?
Apı.
Aa, Belinda şimdi yavaş. Belinda hadi ver abine. Onları da ver abin dizsin hadi.
Anne.
Ver anneciğim, bak oradakileri de ver hadi.
Anne.
Evet annem, Belinda bak şurada. Bak yerdekileri de al ver abine. Hadi hadi abisi, hızlı hızlı yap, hızlı hızlı yap. Çok heyecanlıyız. Belinda hadi ver abine.
Beni ben yaptım.
Oo, Belinda'nın yaptığına bakın, çok güzel oldu. Hadi Belinda bak ne yapacağız biliyor musun? Abin yaptı şimdi bunu.
Dur, hayır, hayır,
sen de yapacaksın. Dur şimdi değil ama. Gel şimdi. Belinda dur, oraya çökme, gel annem. Şimdi Belinda, Güney sen yardımcı ol tamam mı Belinda'ya abisi?
Dila.
Ne yapacağını söyle ona. Dur şimdi değil. Dur. Hadi Belinda yapalım hadi.
Başla.
Yap Belinda. Hayır, parmağınla ittir. Öne ittir.
Evet. Böyle it.
İttir. Oo süper. <laughs> Ya çok güzeldi. Bir tane daha yapalım mı son kez?
Tamam.
Belinda çok eğlendi. Güney nasıl yaptın ya? Güney şöyle yapalım mı bu sefer? Şöyle bir şekil yapalım mı? Bak böyle yuvarlak yılan gibi gelsin, böyle açılsın. Sence?
Bence kule yapalım.
Kulede ama böyle pat diye dökülür. Sence?
Bence şöyle bir daha Bayakinin aynısı.
Sence?
Bayaki yapalım.
Evet. Hadi bakalım.
Paçasını.
Belinda dur, yine yapıyor. Abine ver hadi, sen ahşapları ver abine, hızlı hızlı yapsın anne.
Bunda da en kenarda olacak. Hatta ortadan başlayalım bunda da.
Evet, ortadan başlayalım.
Yeni yapmışsın. Bir de annesini açacağım.
Evet anneciğim, hadi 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 hadi, çok güzel olacak.
Onu ben şimdi.
Aha yapıyor.
Şimdi yapacağım bak.
Evet anneciğim, sen ne yapacaksın?
Bak burada beni.
Aa, aa, Belinda nasıl yaptın onu?
Anne de beni.
Belinda da çok heyecanlı arkadaşlar ya.
Anne acımı.
Evet anneciğim.
Şimdi.
Bak şimdi abin diziyor. Sabırla diziyor onları.
Anne bak.
Hayır hayır hayır.
Hayır şimdi değil annem, dur
Hayır.
Aşağıda beni elini.
bitsin. Evet.
Hayır.
Hadi sen abine ver, yardım et abine. Sen yine yapacaksın.
Aa baba.
Baba mı?
<laughs> Baba değil abi abi.
Hayır.
Abla.
Aa Belinda ama annem. Ama anneciğim.
Belinda senin annenin yanına git hele.
Bak bitmesini bekleyelim. Gel sen yanıma. Gel ver elini bana.
Tamam hadi sen annenin yanına git ben alırım.
Gel. Gel abin sen yanımda dur. Evet sen şarkı söyle yine abin yapsın hadi.
A. E pişira.
Ya yıkıldı. Güney tekrar hadi yapalım.
Kule yapalım bunu da.
Hayır bundan yapalım. Belinda çok sevdi abisi bunu. Son kez bundan yapalım hızlı hızlı.
Tamam bekle.
Ben de şuradan yapayım bari. Şöyle.
Ben buradan yuvarlak yapacağım.
Tamam. Ah.
En çok ben uzadım ha şimdiye kadar.
Şöyle.
Şöyle.
Ama öyle.
Ben yılan gibi getireceğim. Belinda getir hadi, getir bana da.
Ah, anne bekle.
Anneciğim değirme ama.
Benim de elin değerse gider.
Değme bak bunu sana yaptıracağım ben. Sen yıkacaksın.
Ah, kardeşi. Aha.
Belinda elin değiyor.
Belinda!
Sen şarkı söyle hadi bize.
İnşallah.
Hadi git sen annenin yanına dur.
Hadi hemşire hanımı yap.
E, C, E, D, C, G, Okay.
Okey. Bir daha yap. Güney abin de bakacakmış.
E, C, E, D,
Evet.
D, Okay.
Okey. Belinda gel hadi. Gel buradan yap Belinda.
Dur bekle olmadı daha.
Olmadı olmadı, dur bekle, gel gel. Şunları da koysun da abi. Ay çok az kaldı arkadaşlar. Çok sabırsızız biz ya. Ay çok güzel olacak. Belinda bu şekilde çok güzel oldu biliyor musun? Hadi gel Belinda dur.
Yık Belinda.
Dur parmağınla it Belinda şimdi. Hayır öne ittireceksin. Bir tane vur.
Öne.
Öne.
Böyle.
Güney yardım et. Bak Belinda şöyle.
Böyle bu.
Şöyle vuracaksın. Güney sen göstersen ona.
Böyle böyle.
Tut parmağını teyzeciğim. Ya orada benim yaptığım yerde yıkıldı ya.
Aa,
<laughs> Bitti.
bitti. Bak şimdi.